Merhaba arkadaşlar, ben Nurgül Bahar. P4C uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Instagram'dan takip ediyorsanız filozofya hesabımla paylaşımlarda bulunuyorum. Bildiğiniz gibi bu süreçte her şeyi online yapar olduk. Biz net yazıyla buna 2-3 hafta önce başladık. İlk online P4C atölyesini gerçekleştirdik. Bu atölyeden sonra tekrar bir atölye daha açmayı planladık. Ve çok soru geldi. P4C nedir diye. Nedir? Münazara mıdır? Ya da çocuklara felsefi hikayeler mi okuyorsunuz? Mitolojik hikayeler mi okuyorsunuz gibi haklı ve değerli cevap verilesi sorular geldi. Ben de fark ettim ki insanların aslında P4C ile ilgili kafalarında çok da somut bir şey yok. Bunu somutlaştırmak için ilk yaptığımız atölyede kullandığımız hikayeden size biraz bahsetmek istedim. Aslında bu videonun temel amacı şu oldu. Biz çocuklarla ne yapıyoruz? Dinleyelim. Üç çileği sizce nasıl paylaşsınlar? Parmak kaldıranlardan başlıyorum.
Tilkiye verebilirler. Çünkü belki tilkinin de karnı çok açtır. O da yemek istiyordur.
Diyorsun de paylaşsınlar. Her biri birer tane yesin.
Evet ama önce tilkinin onlardan özür dilemesini beklesinler. Çünkü tilki hırsızlık yaptı.
Peki. Yağmur ve Gökçe.
Bence başka bir arkadaşları da varsa onlara bir tanesini verip öbürlerini de onlar yiyebilir.
Yine bir çilek ayı, bir çilek gelincik yesin diyorsun.
Evet.
Ela, söz sende.
Bence tekrar tilkiyi çağırsınlar, birini tilkiye versinler, diğerlerini de bir ayıya bir gelinciye paylaştırsınlar. Ama bence bunun devamında tekrar kavga edecekler bir şey olur.
Latif.
Ben bu sefer ayıyı tutmayacağım.
Peki.
Bu sefer yani çileği bölecekler diye düşünüyorum.
Eşit olarak mı? 1,5 1,5 mu?
Evet.
Yusuf, Bera, evet sen ne düşünüyorsun?
Öğretmenim, bence bu olaydan ders almışlardır. Artan bir tane çileği onu yarıya bölüp yiyeceklerdir. Yani 1,5 1,5.
Peki.